Selamünaleyküm değerli arkadaşlar, hoş geldiniz. Hikayelerle Arapça Öğreniyorum serimizin bugün beşinci hikayesine başlıyoruz. Evet, hikayemiz Kariyetün Nazifetün. Kariyetün köy demek, nazifetün ise temiz anlamında, yani temiz köy. Evet, kariyetün nazifetün derken bu aynı zamanda nedir? Bir sıfat tamlamasıdır. Kariyetün kelimesi Arapçada nedir? Mevsuftur. Yani vasfedilen, özelliği söylenen, niteliği söylenen kelimedir. Nazifetün ise evet sıfattır. Evet, yani nitelik belirtir, nasıl olduğunu belirtir. Evet, burada nasıllığını nasıl belirtmiş? Temiz olarak belirtmiş. Yani temiz köy. Evet, sıfat tamlamasında şu dört uyum olması gerekiyor. Hemen onları söyleyip başlayalım. Evet, birinci özellik olarak müfret, müsenna ve cemilikte birbiriyle uyumlu olmaları gerekiyor. Kariyetün kelimesine bakıyoruz. Müfrettir, tekildir. Dolayısıyla nazifetün kelimesi de e, müfret olarak gelmiştir. Müsenna olsaydı o da müsenna olacaktı. Cemilik konusunda da birbiriyle uyumlu olmaları gerekiyor sıfat tamlamaları. Evet, iki, nekra ve marife yönünden. Bakıyoruz, kariyetün kelimesi nekra mı? Evet, nekra. Başında elif lam takısı yok. E, aynı şekilde sıfatı olan nazifetün kelimesi de nedir? Nekra olarak gelmiştir. Üç, hareke yönünden uyumlu olmaları gerekiyor. Evet, kariyetüne bakalım. Nedir? Merfudur. Nazifetün kelimesi de yine merfu olarak, e, dammeli olarak gelmiştir. Dördüncü özellik de müenneslik, müzekkerlik yönünden birbiriyle uyumlu olmaları gerekiyor. Kariyetün kelimesi bakıyoruz müennestir, kapalı T'den. Evet, nazifetün kelimesine bakalım. O da müennestir, birbiriyle uyumlu. Evet, şimdi bir sayfa çevirdik. Arkadaşlar, bir önceki hikayenin özeti bu sayfada verilmiş. Ee, bu seriyi aldığınız zaman önceki hikayeyi de gözden geçirme imkanını bulmuş oluyorsunuz. Hemen karşısında da önceki hikayede geçen kelimeler buraya verilmiş. Ee, bu kelimeleri hatırlamanız ve karşısına Türkçelerini yazmanız sizden istenmiş. Evet, hikayemiz de şöyle başlıyor. Evet, hem bu arada şunu da söyleyebilirim arkadaşlar. Arapça kelimeleri ezle, ezberlemek için, hafızamızda kalıcı olarak tutabilmek için onunla ilgili bir video hazırladım. Kanalda isterseniz ona e, bir göz atabilirsiniz. Evet. Galet dedi ki, kim? El hamametü. Hamame güvercin demek. Güvercin li sahibetiha. Kime? Arkadaşına.
Evet, arkadaşına güvercin şöyle demiş. Neskünü oturuyoruz, ikamet ediyoruz. Ma'a ba'din birbirimizle, yani birlikte yaşıyoruz. Ve kullu vahidetin her birimiz teknüsü. Evet, kenese yeknüsü süpürmek demek. Süpürüyor. Neyi? Beytehe, evini. Ve tünazzifühü, onu temizliyor. Temizliyor. Evet, hü eve gidiyor burada. Ve turattibühü, onu düzenliyor. Tertip kelimesi oradan geliyor. Düzenliyor. Evet. Ve fakat onayladı. El kıttatü kedi ve sülahfatü kaplumbağa ve decacetü tavuk. Ne yapmış? Bu sözü onaylamış. Lakinnel ernebe fakat tavşan galet dedi ki tenziful beyti evi temizlemek, ev temizliği yut'ibuni evet beni yoruyor. Et'abe yut'ibu yormak anlamına geliyor. Ev temizliği beni yoruyor demiş e, tavşan. Zehebet el kıttatü. Kedi gitti. Nereye? İlel hamameti. Güvercine gitti ve galet dedi ki Unzuri bak beytel ernebi. Tavşanın evine bak. İnnehu vesihun. O kirli. Evet, evi kastediyor. Ev kirli. Ve gayru nazifin. Evet. Nazif temizdi. Gayru değil anlamında. Yani temiz değil. Zehebet el hamametü. Güvercin gitti. İle sülahfati. Kaplumbağaya gitti. Ve galet. Ve dedi ki el ernebu tavşan mühmiletün. İhmalkardır. Ve vesihatün kirlidir. Ve labütte. Evet, bu bir kalıp ifadedir. Labütte anlamı da gerekir. Labütte gerekir demek. Yani şuradaki la'yı gördüğümüz zaman e, hayır ya da yok anlamı vermeyeceğiz. Labütte ikisi beraber gerekir anlamına geliyor. Ne gerekir? En tetruke, bırakması, terk etmesi gerekir. Neyi? El ihmale, ihmalkarlığı e, bırakması gerekir. Kimin? Tavşanın. Evet. İctema'a toplandı.
Evet, erkekler bilir, askerde içtima vardır, toplanmak. El erbaatü, dördü toplandı ve zehebü, gittiler. Nereye? İlel ernebi, tavşana gittiler. Ve galu, dediler ki, lehe, ona şöyle dediler. Unzuri, bak, ezzübâbe. Evet, zübab sinek demek. Sineğe bak. Unzuri el ba'ude. Evet, el ba'ud da sivrisinek. Sivrisineğe bak. İnnehüme, o ikisi, sebebü el emrat. Evet, hastalıkların sebebidir. Hastalık sebebidir yani o ikisi. Sinek ve sivrisinek. Dahiket, evet, güldü demek. Dahiket güldü. El ernebü, tavşan güldü ve galet dedi ki, ya lel acep. Ne acayip, ne tuhaf. Ezzübâbü, sinek, vel ba'udu, sivrisinek, yüsebbibani, sebep oluyorlar el merada, hastalığa. Öyle mi? Yani sinek ve sivrisinek hastalığa sebep oluyor. Öyle mi? Ne tuhaf şey. Yani kabul etmiyor aslında. Ene, ben, la üsaddiku, İnanmıyorum. Evet, la üsaddiku, inanmıyorum. Evet. <clears throat> Geçtik diğer sayfaya. Fekkara, düşündü. El erbaatü. Dördü e, düşünmüşler ve kalu, ve demişler ki el ahsenü, evet, en iyisi, en iyisi nebni, yapalım, bina edelim. Süran, evet, bir duvar e, yapalım, bir örgü oluşturalım. Beynene ve beynel ernebi, bizimle tavşan arasına bir duvar örelim. Ve nünazzifu, temizleyelim, büyütene, biz evlerimizi temizleyelim demişler. Ve ba'de eyyamin, günler sonra, nekale, evet, nakletmek kelimesi buradan geliyor. Ezzübâbü, sinek e, nakletti, bulaştırdı. El adve, hastalık, salgın, e, enfeksiyon anlamına geliyor. E, el adve, enfeksiyonu taşıdı. Kime? Lil ernebi, tavşana. Evet, sinek hastalığı e, tavşana taşıdı. Ona hastalık bulaştırdı. Fe, evet, bu fa'yı takibiye, bunun üzerine anlamını katıyor. Meridat, hasta oldu.
Ve rakadet, evet rakade yattı demek. Ve yattı fi beytiha, evinde. Tavşan hastalığı kapınca ne yapıyor? E, hasta olup evinde yatıyor. Ve arafet anladı el hamametü güvercin el habera. Evet. Güvercin bu olayı ne yapmış? Öğrenmiş. İctema'a el erbaatü. Dördü toplandı ve ehazü. Ehaze aldı demek. Aldılar. Ma'ahum yanlarına. Evet, yanlarına ne almışlar bakalım? Hedaya. Evet, hediyetün kelimesinin çoğulu. Hediyeler e, almışlar yanlarına ve zehebu gittiler. Nereye? Li ziyaretil ernebi. Tavşanı ziyarete gittiler. Fekalet dedi ki tavşan lehum onlara. Tavşan gelen ziyaretçilere e, şöyle demiş. Ene ben küntü idim. Neydim? Galtaneten. Evet, hatalıydım. Ben hatalıydım. Yani yanlış yaptım. Sizin sözünüzü dinlememekle yanlış yaptım diyor. Evet. Velemme şüfiyet. Evet, şifa bulduğu zaman yani iyileşince. Lemme dığı zaman anlamında yani iyileşince el ernebü. Tavşan iyileşince emseket. Evet, emseke tutmak, eline aldı diyelim biz. Neyi? El carufe. Evet, küreyi eline alıyor. Ve rafaat. Evet, kaldırdı. Küreyi eline almış ve kaldırmış. Neyi? El kumamete. Çöpleri artık kaldırmaya karar vermiş. Ve ramethe. Onları attı. Fi mekanin ba'idin. Uzak bir yere, uzak bir mekana onları atmış. Yine bakın mekanin ba'id, burada da e, sıfat tamlaması var. Ve emseket el furşate. Evet, el furşate nedir? Fırça. Evet, fırçayı eline aldı. Ve dehenet, dehene, evet normalde yağlamak anlamında ama burada boyamak anlamı vermemiz gerekiyor. Boyadı diyelim, boyadı. Beyteha, evini. Bakın buradaki bi ile anlamı katıyor. Levnin renk ile, cemilin güzel bir renk ile e, evini boyadı. Fe, bakın yine tekrar geldi. Fa'yı takibiye bu. Bunun üzerine feriha sevindi. Eshabuha arkadaşları sevindi.
Ve hedemü yıktılar. Es-sura. Evet, duvarı yıktılar. Ellezî olan ismi mevsuldür. Ellezî, ellezî kâne olan duvarı. Beynehum. Evet, aralarındaki ve beynehe onun arasında. Kendileriyle onun arasında olan duvarı ne yapmışlar? Yıkmışlar. Evet. Ve min zâlikel yevmi. Bugünden sonra. Evet, bugünden sonra. Yani bundan sonra aşu yaşadılar. Fi kariyetin nazifetin. Evet, temiz bir köyde yaşadılar. Evet, köylerini temizlemişler. Leyse fiha. Orada yok. Artık bundan sonra orada yok. Ne yok? Zübabun. Sinek yok. Ve la ba'udun. Sivrisinek de yok. Ve la emradun. Hastalıkta olmadan orada yaşamışlar. Evet, bu hikayeyi de tamamlamış olduk. Hikayenin sonunda yine hikayede geçen kelimeler verilmiş. Şöyle sayfayı tam göstereyim. Evet, bir sonraki hikayede inşallah yine devam etmek üzere. Hepiniz Allah'a emanet olunuz. Fi emanillah.